Film gerçekleşiyor olabilir. Daha cesur olalım. Film gerçekleşiyor. İsveç'te kimlik, kredi kartı ya da bilet taşıma dönemi sona eriyor. Nasıl? Deri altına yerleştirilen bir elektronik devreyle. Deri altına enjekte edilen pirinç tanesi büyüklüğündeki bunlar şu anda evcil hayvanlar için kullanılıyor. Kedi ya da köpekler için zaten kullanılıyor. Pirinç tanesi büyüklüğünde çipleri, elektronik devreleri kullananların sayısı artıyor. dört bin İsveçli artık kimlik kartı, tren bileti ya da anahtarı deri altında taşıyor. Bu elektronik devre sayesinde kapı açılabiliyor. Örneğin tren bileti yerine kullanılabiliyor. Yani nereye yerleştirildiyse, kolunuzun altındaysa orayı bir duyargaya yaklaştırmak yeterli olabiliyor. Soru net. Koronavirüs günlerinden sonra hepimiz elektronik olarak damgalanacak mıyız? Çoktan başladı ama bu yaygınlaşacak mı? Tekrar edelim. Evcil hayvanlarda zaten kullanılıyor. Çip, Türkçesiyle yonga, elektronik devre, her neyse o pirinç büyüklüğünde şey hayatımızı nasıl değiştirecek bir uzmana soracağız. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Ali Murat Kırık'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Haber Global'e. E, film gerçek oldu değil mi? Oluyor değil, oldu.
Kesinlikle Sayın Ertürk, artık günümüzde bu filmin gerçek olduğunu açık bir şekilde görülebiliyor. Siz de az önce ifade ettiniz. Zaten dört binden fazla kişi şu an çiplenmiş bir durumda ve tabii bu çipin ne olacağı merakla bekleniyor. Çünkü artık anahtarların, banka kartlarının, kredi kartlarının yerini alabileceği ifade ediliyor bu çiplerle ve sağlık amaçlı da bu çiplerin kullanabileceği ifade ediliyor. Özellikle sizin de belirttiğiniz gibi İsveçlilerin sağlık verilerini depoluyor bu sistem. Bu yüzden de sağlık ölçümleri yapan bu çipler kullanıcılar tarafından da büyük tehlike oluşturuyor. Zira asıl problem şu Sayın Ertürk, bu verilerin sahibi kim olacak? Yani bu depolanan kişisel verilerimizi kim ele geçirecek? Yani bu veriler kişisel özelliklerimizi, davranışlarımızı tespit edip nerelerde depolayacak ve hangi amaçlar için kullanılacak? Şu bir gerçek ki artık bizim hareket profillerimiz çıkabilecek. Hangi noktadayız, neyi seviyoruz, neyi beğeniyoruz, neden hoşlanıyoruz? Yani aslında burada hani nasıl hayvanlarda bunu gerçekleştirmişlerdi? Acaba biz de şu an sormamız gerekiyor. Çünkü bugün dijital dünyaya yönelik çok farklı komplo teorileri atılıyor Sayın Ertürk. Özellikle bu noktada e, Bill Gates'in de liderlik ettiği I D iki bin yirmi projesi açık bir şekilde tartışılıyor. Proje ile ilgili amaçlanan şey şu aslında efendim. Evrendeki her bir insana dijital bir kimlik verilmesi. Ve tam bu noktada bir takım benzerlikler göze çarpıyor. Az önceki İsveç'teki olayla birlikte, deri altına yerleştirilen çiplerle birlikte. Ve bugün dijital dünyada özellikle çok farklı komplo teorilerini görüyoruz. Dünyanın da biliyorsunuz Bill Gates sayılı zenginlerinden bir tanesi. Büyük bir teknoloji şirketi var. Ve yaptığı tahminlerin birçoğunun da geçmişte çıktığını, meydana geldiğini gördük. Bundan yaklaşık beş yıl önce bir konuşma gerçekleştiriyor ve diyor ki salgınla alakalı detaylar paylaşıyor ve aşı araştırmaları gibi birçok mevzuda acil eylem planı oluşturulmasını söylüyor. Bakın Sayın Ertürk, bundan beş yıl önceden bahsediyoruz. Yani yıllar önce bu günümüzdeki pandeminin yer alacağını sanki söylemiş gibi kendi cümlesiyle dünya savaş için hazırlandığı ciddiyetle diyor, pandemi için de hazırlanmalı. Bakın. Dolayısıyla artık bu bizim dikkatleri üzerine çekmemiz gereken, bunun üzerine araştırma yapmamız gereken bir konu. Bu dijital kimlik bir hak ve gereklilik olarak yansıyor bize. Blockchain dediğimiz blok zinciri temasıyla çalışıyor. Tıpkı bu Bitcoin dediğimiz biliyorsunuz kripto para birimi var.
E doğru ama iki, iki taraftan bakılabilir.
Bu sistem.
Birincisi şu söylenebilir. Bu teknoloji sizin hayatınızı kolaylaştıracak.
Evet.
Yani bundan sonra herhangi bir elektronik cihaz taşımanıza gerek olmadan sadece kolunuzu yaklaştırarak şu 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 işleri yapabileceksiniz denilebilir.
Evet.
Yahut beni kontrol edebilir mi bu teknoloji?
Evet. Şimdi aynen çok güzel bir soru sordunuz e, kıymetli Ertürk. Şimdi I D iki bin yirmi projesi çerçevesinde dijital kimlikler çip eşliğinde kullanıcılara verilecek. Yani size bir çip yerleştirilecek, size bir kimlik tanımlanacak. I D işte Er-, Erhan Ertürk'ün I D'si iki milyon beş yüz kırk altı bin yedi yüz seksen dokuz. Ve sağlık sistemini, aşı sistemini düzenli olarak görülebilecek. Erhan Ertürk hangi aşısını yaptırmış? İşte misal koronavirüs aşısını yaptırmış mı yaptırmamış mı? Hani çıkmadı ama ileride çıktı diyelim, bunu yapıldı mı yapılmadı mı?
Tamam, ne sakıncası var bunun?
Şimdi evet, şimdi ne olacak efendim? Çip takma fikri özellikle fertlerin hayatına devam edeceği ve hastalıklarla mücadele edeceği noktasında evet çok büyük bir avantaj sağlıyor ama dünyada bilim insanları BrainGate adı altında insan aklını bilgisayara kablosuz bir şekilde bağlayan ve sadece dünyadaki verilere ulaşmasını sağlayan bir teknoloji inşa ediyorlar şu an. Ve asıl çiplerle birlikte artık şimdi şahsi bağımsızlığımızı derinden kaybetmeye başlayacağız. Neden? Bu çipler bizim kişisel verilerimize erişecek, ne yaptığımızı, ne ettiğimizi görebilecek, veriler depolanabilecek, hangi hastalığı, neye ilgi aldığımız, neyi sevdiğimiz, neyi hoşlandığımız görülecek. Bugün telefonlarla bile, siz de yayınlarımızda hep konuştuk, telefonlarla bile, tabletlerle bile sürekli lokasyon bazlı sistemlerle birlikte sürekli kontrol ediliyorduk, takip ediliyorduk. Şimdi açıkça çiplerle takip edileceğiz ve o yapay zeka, yapay sinir ağları aracılığıyla bizim beynimizin hacklenmesi de söz konusu olacak. Yani o çipler aracılığıyla, yerleştirilen çipler aracılığıyla tamamen insanın biyolojik yapısı da derinden etkilenmeye başlayacak. Size bu çipler nasıl taktırılabilir Sayın Ertürk? Ancak sağlığınızdan korku duyduğunuzda, ölüm korkusu duyduğunuzda bu çipler size zorla taktırılır. Yoksa kimse gerçek anlamda evet gelsinler bana çip taksınlar denmez. Ve bu I D iki bin yirminin özellikle böyle koronavirüs pandemisinin bütün dünyayı etkileyen bir pandemi dönemine denk gelmesi de ister istemez bilim insanları ve, e, birçok çevre tarafından da soru işaretlerini beraberinde getirdi.
Peki, peki teşekkür ederiz bu yayına katkı için. Sağ olun.